Merhabalar. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki, yirmi beşinci bölge birinci kısımdayız. Uzun zamandır bu bölgeden video çekmiyorduk. En son çektiklerimizde böyle dış cepheleri yapılmamıştı. İşte genel bir durum değerlendirmesi yapmak için bir video çekelim dedik. Binalarda sona doğru geliyor inşallah. Bütün hak sahipleri, daire sahipleri sabırsızlıkla dairelerini bekliyorlar. İnşallah en kısa sürede bitirirler. Herkes dairesine kavuşur. Bir an önce otururlar inşallah. Bu yeni iki yüz elli bin sosyal konut hamlesiyle alakalı bir iki şey söylemek istiyorum. Burada YouTube'da, diğer sosyal medyalarda ee, bu tefe tüfeğiyle alakalı ee, bir sürü laf ediyorlar. Buradan daire alınmaz, şöyle böyle diye. Bence onlara hiç aldırış etmeyin. Ee, yüzde otuz zam gelirse şu kadar yılda şöyle olur, böyle olur hesaplar yapıyorlar. Hiç de öyle olmaz. TOKİ en son yüzde on altı tefe tüfeğe zam yaptı. E, TOKİ tarihinde de ilk defa yüzde on altı yaptı. Daha önceden hep yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş, en fazla yüzde altı. Bir de yüzde yedi yaptı. Dolayısıyla böyle e, bundan sonra öyle yüksek bir zamla karşılaşmazsınız. E, zaten dairenin değeri değerlendikçe e, orada gelen zam etkilemez. E, dolayısıyla insanlar yazılmasın, girmesin ve TOKİ'yi kötülemek için böyle şeyler yapıyorlar. TOKİ'nin burada tek suçu var. E, verdiği söz verdiği sürece sürede bitirmiyor. Onun şeyi var. Burada tabii e, son e, konutlarda müteahhitlerle anlaşamadığı için ihale edemedi. İhale alan kişiler, müteahhitler vazgeçiyorlar. E, inşaat malzemelerine zam geliyor diye. E, onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle yakından göstereyim. Şu aşağıdaki vinçlerden sonrası ikinci kısım. Burada da bu e, Ali İzzet Begoviç İmam Hatip Lisesi'nin tarafındakiler biraz ağır gidiyor. Orası farklı müteahhit yapıyor galiba. O yüzden biraz ağır gidiyor ama e, neticede onlarda e, bitirme süresi var. E, inşallah taahhütte bulundukları sürede bitirir de insanlar mağdur olmaz.
Dış cepheler bitmiş, çatılar bitmiş. Pimapenler takılmış, camları takılmış. Uzun zamandır burada video çekmiyorduk. Gerçekten e, çok ciddi bir şekilde de peyzaj çalışmaları da yapılıyor. Yani şurası girişin altı. Girişin altı bile gayet ferah, balkonları geniş. Altında tekrardan orada herhalde Evet, on dördüncü bölge tarafından doğru çekiyoruz. yirmi dördüncü bölge. Tekrardan şu karşı taraf yirmi ikinci bölge. on dokuzuncu bölge. Arkasında on yedinci bölge. Park Mavera üç. Karşıda gözükenler ee, üçüncü İstanbul. Şimdi çevreyi de tanıtalım dedik. Yolun devamı Başakşehir Oyak kente doğru çıkıyor. Biraz daha ilerisinde Oyak'a varmadan Arnavutköy ve Çamsakura Hastanesi'ne doğru giden yol var. Daire iç videolarını şu anda çekemiyoruz. Şantiye alanı olduğu için giremiyoruz. Ee, şantiye yetkililerinden izin alarak ee, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daireleri de koyacağız inşallah. Ee, insanlar şu anki tek derdi dairenin içleri nasıl, kullanımı nasıl diye merak ediyorlar haklı olarak. Ama ben söyleyeyim, işleri çok güzel. Çekim yaptırmadılar, gördüm ben. Gerçekten ee, kullanışlı. iki artı birler ferah, geniş salona sahip. Ee, odaları falan gayet geniş. iki artı birlerin birçoğunda ebeveyn banyosu var. Şu sistem çok güzel, cam olması. Cam balkonla kapatılınca bildiğin bir oda gibi oluyor orası.
Evet, az evvel bahsettim. Ağır giden yer burası. Orası da e, dış cephelerini yapmaya başlamışlar. E, İnşallah onlar da zamanında bitirirler. Hak sahiplerine teslim ederler. Ara ara böyle videolar paylaşacağız. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Merkez Emlak Organizasyon olarak ee, devam böyle videolarla bilgilendireceğiz sizi. Allah'a emanet olun. Şimdiden tüm daire sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturmalarını Allah nasip etsin inşallah.